Merhabalar, ben Deniz Deniz ve bugün sizlerle birlikte Zombie Catchers oynuyoruz. Evet, çok eski bir oyun ama ben ilk kez videosunu çekeceğim. Şuradan arkadaşlar ben bayağı geçtim. Bu benim altıncı video denemem ne? İnşallah bunu gönderebilirim.
Hani he, her videoda bir level falan atlıyorsundur.
Hı, atmayın. üç level falan atlayayım. Evet ama bu ilk gönderebileceğim video olmasını planlıyorum. Diğerleri sıkıntılı idi. Evet, şimdi sahile geçmeyi amaçlıyorum. Evet, benim ve kardeşimin sesi olmayan sesleri önemsemeyin. Sokaktan çok ses geliyor mesela Urfalılardan. Evet, niye isim verdiyse. Anam. Yok, daha çok gece gündüz parti evi dediğim evden geliyor benim. Çünkü onlar gece gündüz parti yapıyor sanırım.
Ana nerede?
Ne?
O gece gündüz parti evi nerede?
E şu bizim karşı ev işte. Onlarda hep müzik açık ya.
Hı.
<laughs> Hep bir müzik açık, hep bir film açık. Baltazar, oley. Anam.
Arkadaşlar onun adı Baltazar değil, jöle zombisi. Yanlış bilgilendirme olmasın.
Evet, karşımı da benim videoma bilgilendirme yapması için getirdim. Oo.
Yo, getirmedi. Ben geldim, o da geldi.
Oo.
Hayır, bu bilgiyi vermem de sanki çok gerekliydi.
Hayır, yine takıldı. Lanet olsun. İki zombi yakaladım. <laughs> O kadar büyük bir başarı ki.
Kardeşim istersen bir videoyu benim tabletimden çekip kendi kanalına gönderebilirsin.
Hmm, iyi fikir. Ama o benim hesabım değil.
He, bağlarız.
Nasıl?
Senin hesabını bağlarız.
Hayır. Nasıl ba- bağlanıyor mu öyle?
Kardeşim YouTube'a bağlayacağım.
Hayır, öyle değil. Zombie Catchers benim hesabım değil diyor.
Aman boş ver kardeşim.
Yarasa vuruldun. Ben masumdum.
Hayır, vurulmadı, kovuldu.
Ben yarasaya dokunmadım. Aslında hepsini yarasa yaptı. Hayır. Evet arkadaşlar, oyunumun acayip derecede kasmasını aldırmazsanız sevinirim.
Kardeşim bak yine köpek.
Kardeşim köpek deme köpeğe. Üzülüyor. Ona köpek diyeceğim.
Aa, yeni zombi geldi. Ama ben yeni zombiye değil plütonyuma bakıyorum.
Yeni zombi ne zombisi?
He, zombi zombisi.
Uyuyan güzel mi?
<laughs> Uyuyan güzel zombisi. Hiç fena değil mi aslında?
Ha, o zombi. Hani çok güzel olan.
Şu ananas zombi.
Ay ya zombi. <laughs>
Çevre sahil.
Ben gösteremiyorum size.
Tadı ananaslı zombi. Ama bu dinamit atıyordu ya.
Da arkadaşlar bakın, tadı ananaslı zombi. Yani ananasın, ay zombinin tadı ne?
Ananas.
<laughs> Kim, kim zombi yemiştir ya? Böyle mantıksız bir şey mi var?
Evet arkadaşlar, iki bin beş yüz paraya ihtiyacım var. Bunu yapabilecek miyim? Bu bilmiyorum. Videosunun üçüncü dakikasındaydı ve on sekizinci seviye olması çok istiyordu. Bu yüzden burayı tanıtıyordu. Evet, burada beleş bundan var. Burada ben çaylağım. Acemiyi bitirdim. Bunlar gitgide daha çok plütonyum vermeye başlıyor. Ben burada şunda falandım. Emin değilim. Şunda da olabilirim. Ben bayağı ilerlemiştim eskiden. Çin mahallesine falan gelmiştim.
I wanna be. Ooh.
Ondan ondan. Şşş. Evet. Bakın böyle bunlar açıldıkça açılıyor. Kardeşim şu an burada mı ne? Bunlar böyle açıldıkça açılıyor. Açıldıkça açılıyor. Bir de her seviye atladığınızda dükkanınız daha iyi oluyor.
Dükkan.
Bu arada arkadaşlar, Bud'ın adı B U D, yani Bud anlamı var mı emin değilim. Ama ben ona B U T olarak görüyorum. Bu da İngilizce'de ama demek olduğu için A J de bence Ajan Jerry. Baksanıza. Tipi çok Jerry'ye benziyor ve bu bir ajan olmalı. Evet. Bu yüzden ben ona diyorum ki
Tipi Jerry'e mi benziyor?
evet, sorgulama. Ajan Jerry yok ama ve Ajan Jerry'nin orijinali. Uuu. Olamaz. Olamaz. E, olur.
Kardeşim sen bu çöp roketini kullanıyor muydun ikincisi gelince?
Hı hı.
Bu ne işe yarıyordu?
Ne?
Bu.
Onu kullanıyordum.
Model iki kırk altıda geliyor. Ben yirmi ikiyim. Daha çok var.
Onun karşım en güzel yanı ne söyleyeyim mi?
Ne?
Seni havada asılı bırakabiliyor. Oh be, yakaladım. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, normalde ilk videomda çok havalı şeyler yapmıştım da. Şu anda tabletim cıvımakla meşgul. Bir de sadece bu oyunda cıvıyor. Bu oyun bayağı bir kastırıyor tabletimi. Ama ben yine de bunun videosunu çekeceğim. Çünkü Angry Birds videosuna çok tepki geldi. Çok güzel on sekiz izlenme, yedi like mi ne aldı?
Bir tane daha köpek.
Bu değil mi? Evet ve ben arkadaşlar bu yüzden de kaç ben ne anlatıyordum?
Bilmiyorum. Ben seni dinlemem ki.
Tamam. Evet, bak bu çok mantıklı. Evet arkadaşlar, ne anlatıyordum ben? Ha, evet, Angry Birds videosu her pazartesi gelecek üç dört bölüm. Ve bunların videosu da iki üç bölüm her cuma gelebilir. Ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, en sıkıcı kısımları geçtim. Şimdi
Yok ya, sıkıcı kısım yoktu. Arı geldi.
Yok kardeşim, orada benim...
İşleri boss time.
<laughs> Hayır kardeşim, orada benim bir dakika beklemem gerekiyordu şeyde olsun diye. Bu oyunda olsun diye. Aynı zamanda da zombi sıkacağını izliyordum saf gibi.
He.
Evet.
Ama arı da geldi.
Aynen. Aradan da korktum biraz. Bayağı acayip fazla.
Ben arılardan korkmam.
Tak.
Büyük eşek arıları olmadığı sürece.
Zaten büyük eşek arısıydı. Tak tak kim o?
Ben küçük eşek arısı oldum.
Ben geldim.
Taka kim o? Kardeşim. Anlatmadan önce ipucu.
Hayır.
Kardeşim senin oyunun ilk yüklediğinde kasmıyordu bunu.
Hayır kardeşim, bende öyle bir şey var ki bir tek video çekerken kasıyor. Sen benim video çekememe lanetimi bilmiyor musun? Benim düzenli olarak video atmama nedenim oydu bir zamanlar. Ama şimdi şöyle düşündüm. Eğer bilgisayarımda da go-kart, ay Minecraft'ta modsuz go-kart videoları barındırırsa, he, hani senin go-kart pisti vardı ya, onda video çektim.
Go kart mı? Hı.
Evet, barındırırsa video atamayacağım günler onlara atabilirdim. Evet ve böyle bir kanıya vardıktan sonra dedim ki evet, her pazartesi ve cuma video atmalıyım. Bu yüzden her pazartesi ve cuma video attığım gibi bir de Instagram'da günlük üçün her sayfasını sırayla paylaşıyorum. Bugün birinci sayfayı paylaşacağım. Ve kayıt no bilmem nesinin nedir onu da paylaşacağım. Evet, dün de şeyi paylaşmıştım. Ee, McGucket'ın masasındaki McGucket'ın ay Fiddleford H. McGucket'ın masasından bir şeyler paylaşmıştım. Oh. Evet. Oha, on dokuz diyor.
Ev reklam da izleyebilirsin.
Ee, benim internetim yok. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurup birazdan geliyorum. Ha bu arada bir de şey, bir şeyler daha göndermiştim. İşte Instagram'ımı takip ederek.
Arkadaşlar dua edin bana tüylü gergedan çıksın.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada benim Instagram'ım şeyde hakkında kısmında var.
İstoş.
Neyse. Mobizen'e niye tıklayamıyorum ben? Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu durduramıyorum.
Yoo.
<laughs>
<laughs>
Aynen yiyor.
Böyle iş mi olur?
Vallahi oluyor. Neyse evet arkadaşlar. Şimdi o zaman biraz saf gibi bir şeyler anlatmalıyım. Başka seçeneğim kalmadı.
Ana anlat. Ana anlat. Ana anlat.
Yok, şimdi Instagram'ımda bir de işte onları paylaşıyorum.
<laughs> Günlük üçle ilgili şeyler. Sırayla her sayfasını şey yapacağım.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bir kere şey vardı. Kardeşimin ilgili bir anı anlatacağım şimdi. Ee, bir gün biz bir oteldeydik. Hangi oteldeydik hatırlamıyorum. Böyle kaydırakta sıra bekliyoruz. Kardeşimin arkasında bir çocuk var. Ben de onun üç sıra arkasında mıyım neyim? Böyle olayı boş boş izliyorum. Boş bulunmuşum.
Kardeşim çok sıkıldım.
Evet. Aferin sana. Evet arkadaşlar, sonra
Motosiklet oynamak da bir yere kadar eğlenceli canım.
zombileri yakalarım canım. Evet arkadaşlar. Çok kötü bir son oldu bu. Neyse ben videoyu güzel bir yerde bitireyim. Videoyu bitirmek zorunda. Ama ilk bir anı, bu anıyı anlatmalıyım. Evet arkadaşlar. Sonra kardeşimin arkasında da bir yabancıya benzeyen bir çocuk vardı. Sonra kardeşime şey böyle hece hece önüne geçebilir miyim dedi. Sonra bir biz onu yabancı sanmışız. Yani ben sandım da kardeşimin sandığını bilmiyordum. Ee, sonra o da ben sandım dedi. İşte o zaman ben de şapkalara bakayım bu sırada. Evet bakın ben en çok bunu istiyorum arkadaşlar. Oo, şey gitmiş. Yıllardır duruyor. Neyse. Evet sonra kardeşim he tabi dedi. Sonra ha, Türk müsün önüne geçebilir miyim dedi. Kardeşim evet Türk müsün falan dedi. Sonra o seni yabancı sanmıştım falan dedi. Sonra oradaki adam dedi ki sıradaki gelsin. Sonra da kardeşim kaydı. Evet bu da böyle mantıksız bir yerde. Evet kanalıma abone olup videoya like atmayı ve sağ üst kısımda i butonuna bakmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Evet, bay bay.
Senin dediklerin çıkmıyor.
Çıkmasını pek de istiyor değildim.